Transfer Plus ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün yanımızda Volkan Üstüyıldız var. Volkan abi hoş geldin öncelikle yanımıza.
Hoş bulduk.
Çok önemli transfer gelişmesi var aslında Fenerbahçe'de. Bu da tabii ki de yıldız santrafor. Fenerbahçe uzun zamandır nokta bir forvet arayışını sürdürüyor ve
İki. Bir tane de değil, iki. <chuckles>
evet, iki tane aslında doğru. Bu sezon baktığımızda en çok verim aldığı isim Serdar Dursun gözüküyor. Ki ondan da hani net bir santrafor performansı da alınmadı aslında. Daha çok sonradan oyuna girip
Yani İsmail Hoca'yla beraber.
destek veren bir santrafor düşüncesindeydi aslında Fenerbahçe Serdar Dursun'u transfer ederken. Burada şimdi farklı farklı isimlere yöneliyor Sarı lacivertli ekip ve burada 5 tane önemli isim var aslında. Fenerbahçe'nin santrafor listesinde diyeyim. Topu da sana atayım burada.
Aslında 4+1 diyelim. 4 santrafor bir golcü var.
Evet.
Yani santraforlar zaten bilinen isimler. 3 aşağı 5 yukarı yani medyada dillendiriliyor. Seferovic, Suarez, Atletico Madrid'de zaten sözleşme yenilemeyeceğini açıkladı dün biliyorsun.
Evet.
Aboubakar Fenerbahçe'nin gündeminde, artı Sörloth. Beşiktaş'ta bir challenge da var arada.
Bir yarış olacak, evet.
Evet.
Yarış olacak gibi gözüküyor.
Aslında Sörloth için de deniyor ki yani bu Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarından sonra biraz Fenerbahçe kafayı taktı ona. Muhabbeti de dönüyor. Bu 4 santrafor ve yanına Ali Başkan'ın, Sayın Ali Koç'un aslında çok istediği bir isim var. Jackson Muleka. Kasımpaşa'da bu sezon ikinci devre gelip yani lige damga vuran isimlerden biri oldu.
13 maçta 12 gol 4 asisti var şu anda.
Ya şimdi ya inanılmaz.
Muleka.
Müthiş bir çıkış yakaladı. 3,5 milyon euroya satın alma opsiyonu da Kasımpaşa'da. Yani Cagney'den sonra ikinci bir <chuckles> yani vurgun diyeceğim ama tabii yanlış anlaşılmasın. Çok isabetli bir transfer yapıp onun ödülünü alacaklar. Yani vurgundan kasıt o piyango da diyebiliriz.
Evet.
Yani Kasımpaşa scoutları hakikaten büyük iş yapıyor. Tabii bir Muleka kaça gider? Kasımpaşa alır 3,5'a artık yani çarpı 2 mi koyar? 2,5 mu koyar araya? Futbolcu takası mı girer? Onlar kulüpler arasında görüşülecek ama Ali Başkan'ın onu çok istediği golcü olarak söyleniyor. Yani gelelim santraforlara. Seferovic ismi çok dillendirilmeye başlandı. Aslında yani komple bir santrafor Seferovic. Son Avrupa Şampiyonası'nda da zaten İsviçre'nin en önemli oyuncularından biriydi biliyorsun. Yani kafadan, yerden, havadan Büyük katkı yaptı ve Türkiye Ligi içinde ben yani çok nasıl diyeyim nokta atışı görüyorum. Hem fizik gücü.
Zaten komple bir santrafor baktığımızda.
Yani bizim lig için A3 artı plus yani.
Ali Seferovic.
3 plus, 3 plus gibi bir şey kalıyor. Çok üst düzey oyuncu.
Sezon başında da hatta Fenerbahçe ilgileniyordu yanlış hatırlamıyorsam eğer Seferovic'in transferi için.
Yani her transferde <chuckles>
Ama biraz bütçe sıkıntılıydı. Evet.
bütçe sıkıntısı ama önümüzdeki sezon artık Fenerbahçe'nin bu yakaladığı rüzgarla artık taraftarı İsmail Hoca'nın getirdiği hava, Arda Güler'in yarattığı neden olduğu rüzgar diyeyim ben aslında. Yani bir Arda Güler Fenerbahçe'nin havasını çok değiştirdi. İsmail Hoca'nın katkısı ayrı ama yani Arda Güler bambaşka bir hava getirdi camiye. Taraftarı bir umut getirdi. Tribünler seyretmek istediği bir oyuncu buldu. Yani bir yıldız tanımlamasını Arda Güler'de buldu Fenerbahçe. Umut. Yani Fenerbahçe bence lig ikinciliğine kadar taşıdı. O destek, o hava diğer futbolculara da yansıdı.
Evet.
İyi kötü bence artık ikinci bitirecekler gibi duruyor zaten. Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi ön elemesi. Rangers'ın Avrupa Ligi şampiyonluğuna bağlı belki iki eleme, belki bir fazla olacak ama onu bekliyorlar. Yani Fenerbahçe için önemli bir şans. Bunun için de yani herkesin ortak söylediğini golcü Fenerbahçe, nokta bir golcü.
Evet.
İşte bu dört isim hangisi olur bilmiyorum ama Seferovic santrafor olarak benim gözümde daha makbul bir oyuncu. Suarez'i tartışmıyorum bile. Yani o bambaşka bir seviye.
Evet. Ya Suarez'in şurada şu ana tartışılabilecek seviyesi sadece herhalde maaşı olur.
Ama
Düşünceme göre hani imza parasıdır, maaşıdır vesaire.
yani
Yani Suarez ayrılacak olan bütçe daha doğrusu.
ama tabii, ama vereceksiniz ben bu nasıl diyeyim artık bir yatırım yaparken her şeyi yerli yerine yapıp yani bir ev yapıyorsunuz. Çok kaliteli malzemeler kullanıyorsunuz ama temeldeki demirlerden birini ucuz yapayım diyemezsiniz. Yani o santrafor da bu takımın temeli olacak.
Evet.
Yani bir golcü. Suarez yani katlanılır mı? Katlanılır bence. Dayanılır. Getireceklerini düşünürsek Fenerbahçe'ye. Aboubakar yani müthiş bir sezondan sonra gitti. Gelir Türkiye Ligi için çok uygun bir futbolcu olduğunu kanıtladı iki seferde de. Sörloth zaten başka hikaye. O yani Trabzonspor sonrası çok başarılı değil ama yine de gündemimizde ki ben çok sıcakta bakmıyorum açıkçası.
Volkan abi ben bir Aboubakar'a dönmek istiyorum aslında burada.
Hı hı.
Şundan kaynaklı olarak birçok kesim Aboubakar için şunu söylüyor. Sadece bu Fenerbahçe camiası değil. İşte Beşiktaş'ta da adı geçen tüm Türk kulüpleri açısından kastediyorum ben.
Hı hı.
Aboubakar hakkında söylenen şey şu. Beşiktaş'ta iyi bir şekilde ayrılmadı. Son bir maç kala doktorların sakatlığı yok demesine rağmen sakatlığım var demesinden dolayı Bir maç ekstradan oynamadı. Şampiyonluk yarışında Beşiktaş'ı yarı yolda bıraktı. Tırnak içerisinde yarı yolda bıraktı dedi birçok kişi, birçok Beşiktaşlı.
Var.
Ve sözleşme imzalamadı. Sözleşmesi yenilenmedi. O madde devreye girmedi bir maç oynamadığı için.
Onun için oynamadığı söylendi.
Bundan dolayı yollarını ayırmıştı aslında. Hani bundan kaynaklı acaba Fenerbahçe'ye gelirse eğer yine böyle bir durumu yaşanabilir mi?
Ya o biliyorsun sakatlıktan çıkıp gelmişti. Hatta elinde doktor raporlarıyla gelmişti Beşiktaş'a. O dönem yapılan sözleşmede şu kadar oynarsa, gol atarsa 1,5 milyon euroya uzar diye biliyorum ben. Yani 1,5 milyon euroya da alacağı çünkü tabii ücret çok iyi bir sezon geçirince pazarı da genişledi bir anda.
Evet.
Yani hep o zaman söylenen Aboubakar bilerek oynamıyor. Sözleşmesini uzatmamak için hep sosyal medyada konuşuldu. Biz Beşiktaş arkadaşlarla otururken konuştular bunu ama yani Sergen Hoca da yok böyle bir şey, sakat adamın raporu var, olur mu öyle diyordu. Yani biz biraz işin kötü niyetli tarafından bakıyoruz. Yani bilmiyorum ne kadar doğrudur, futbolcunun böyle bir amacı var mıdır, yok mudur ama hakikaten o Beşiktaş'ta zorlandı biliyorsun. Bir gol avarajla şampiyon oldu o takım.
Evet.
Yani 5-6 hafta önce çıkarın bayrakları 10 puan 12 puan iş bitti deniyorduk. Bir gol Galatasaray'ın Denizli'de kaçırdığı bir penaltı yani şampiyonu belirledi neredeyse.
Evet.
Böyle yani Aboubakar o iş doğru mu değil mi?
Peki,
Valla onu Aboubakar bilir, Beşiktaş yönetimi bilir. Ama Fenerbahçe için bir çekince olur mu veya bir sıkıntı olur mu? Yapılacak sözleşmede zaten her şey yazar. Yıllık 2 ise 2, 3 ise 3. Çünkü o şartlarda gelmiyor artık Aboubakar. Yani bu iyi performansın üstüne geliyor.
tabii.
Türkiye Ligi'nde de değerli bir futbolcu olduğunu kanıtladı, golcü olduğunu. Yani onun için çok konuşulacak bir şey yok. Ama senin söylediğin iddia hep dillendirilecek. Belki daha sonra bir açıklama da gelir. Kendisi bir şey der. Yönetim, Sergen Hoca bir şey der. Ama yani doğruyu onlar biliyor.
Bir de son olarak tabii Alexander Sörloth var. O da ligimizi bilen santraforlardan birisi ki bu arada ligimizi bilen 3 isim var aslında burada. Baktığımızda Vincent Aboubakar 2 defa geldi Beşiktaş forması giydi 2 defa.
Evet.
Onun dışında Jackson Muleka, o da şu an muazzam performans sergiliyor. Üçüncü isim de Alexander Sörloth. Trabzonspor'da gol krallığı yaşadı. Çok iyi bir sezon geçirdi. Devamını getiremedi ama. Yani lig Türkiye dışında oynadığı tüm kulüplerde bekleneni hiçbir şekilde karşılayamadı ama Türkiye'de gol atmanın ne demek olduğunu bilen bir santrafor. Alexander Sörloth şu an 26 yaşındaki Beşiktaş'ın bir teklif var aslında.
Yani o ne demişti? Tabii. Var, Beşiktaş çok istiyor.
Red Bull Leipzig'e.
A planı Beşiktaş'ın. Ya Beşiktaş'ın B ve C planları da var biliyorsun.
Ya teklif de şu. 6 milyon euro bonservisinin yarısına. Aynı Gedson Fernandes misali. Beşiktaş'ın teklifi bu. Acaba burada Fenerbahçe net bir şekilde yarışa girecek mi?
Girmeli mi?
Yani bu Ahmet Nur Çebi'nin açıklamasından sonra Fenerbahçe'nin biraz bastırdığı söyleniyor ama yani Beşiktaş'ın işini zorlaştırmak için yaptığı da söyleniyor.
Ya da öyle diyelim.
İlgilenmediği de söyleniyor ama yani bir listenin içine adı geçiyor artık. Sörloth ya Trabzonspor'da müthiş sezon geçirdi. Yani sezonu domine etti. Ama ne dedi kendisi Almanya'ya gidince? Türkiye'de işim kolaydı. Bir kişi geçip kimse gelmiyordu, vuruyordum, gol oluyordu diyor. Almanya'da öyle değil diyor. Birini geçiyorum, ikinci stoper geliyor diyor.
Tabii.
Yani bizim ligimizin gerçeği bu. Yani biz A plus bir lig değiliz. Biz B eksi falanız yani. Şu an Avrupa'da iyice düştük. Kalitemiz o kadar iyi değil. Yani Fenerbahçe'de aynı performansı gösterir mi? Ben açıkçası tek sezonluk futbolculara şüpheyle bakıyorum. Tam oynadı ama yanında onu sen Nwakaeme büyük iş yaptı ona. Sosa onunla iyi oynuyordu. Yani o havayı yakalayabilir mi Fenerbahçe'de gelirse veya Beşiktaş'ta da aynı şey geçerli. Yani yakalayabilir mi, yakalayamaz mı da soru işaretleri ama kumaş iyi.
Ve burada önemli nokta şu.
Yetenekleri
Eğer teknik direktör Jorge Jesus olacaksa onun da seçimi önemli.
o da ayrı soru.
Onun da seçimi önemli.
İşte o da ayrı soru işareti artık. Yani bu önce bir şey düştü. Yani Jesus için 1+1 yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Uzun kalmak istemiyor. Brezilya milli takımını düşünüyor. Haberi düştü Fenerbahçe camiasına. Yani kulislerde çok konuşuldu. Şimdi de Flamengo'yu bekliyor. Yani biraz bu hafta gelmeyecek, haftaya da zor. Nenad Bjelica ismi çok dillendiriliyor Fenerbahçe'de biliyorsun. Yani o da Hırvatistan'da çok büyük iş yapmış. Dinamo Zagreb gibi bir takımı Avrupa'da bayağı iyi yerlere getirdi. Geçen sezonda doğduğu yani Osijek'i çalıştırdı. Çok düşük bütçeli bir takım Hırvatistan Ligi'nde ikinci yaptı Zagreb'in arkasından. Yani genç, dinamik, planlı, ciddi takıma uyum sağlayan bir teknik adam.
Evet.
Oyuncularla iyi iletişim kuran. Yani Jesus ismi çıkmasaydı Bjelica'ya direkt evet derdim. Ama şimdi Jesus'tan sonra camia Bjelica'ya ne der veya o tip bir isme. Şimdi o da ters. Yani Jesus biraz karıştıracak Fenerbahçe'yi gibi geliyor. Çünkü her şeyde anlaşılmıştı. Sonradan bir süre çıktı. Flamengo çıktı. Bakalım ne çıkacak ama Jesus'un ana hedefi Brezilya milli takımı. Yani onu çalıştırayım diye Fenerbahçe'de 1+1 kalmak istediği çok net. Artık Flamengo bu dönemi Flamengo'da mı geçirir? İstanbul'da mı geçirir? Onu göreceğiz.
Volkan abi çok teşekkürler değerli yorumların ve katkıların için. Programın sonuna geldik. Gelecek programlarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın ve Transfer Plus kanalını takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.